Bir inek yer, içer, ürer ve ölür. İşte bir ineğin yaşam amacı ve serüveni bu şekildedir. Peki dikkatini bir şey çekti mi? Affedersin ama bu hayvanın amacı ve yaptıkları ile senin amacın ve yaptıkların arasında bir fark var mı? Halbuki insan çok daha farklı özelliklere ve amaca sahip gibi duruyor. Mesela bizdeki tat alma duyusu dünyadaki bütün gıdaları algılayabilecek güçtedir. Doyman istenseydi eğer bir ekmek ve su yetecekken sayısız nimet ve belki daha da önemlisi bunları algılayabilecek bir organ verilmiş. Halbuki bir inek sadece ot yer ve tadı güzel veya ben de bir lahmacun yiyeyim, tadına bakayım diyemez. İşte bu farklarımızı onun gibi basit şeyler için değil, buradaki bana verilen şerefi, bollukla gelen lütufu ve eşsiz rahmeti görmek ve anlamak için kullanmalıyız ki bu hayvandan gerçekten bir farkımız olsun.